Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün duyuru yaptığım videonun altına gelen soruları cevaplayacağım. Şimdi hazırsanız sorularımız gelsin. Hoş geldiniz yavrucuklarım. Şimdi o zaman bir tanesini çekip başlayacağım. Kaç kardeşsin? Arkadaşlar biz iki kardeşiz. Bir abim var. Diğer soruya geçelim. Yeni vlog gelecek mi? Evet arkadaşlar, ben bunları çekmeyi düşünüyorum. Hatta arkadaşlar bir sonraki vlog sürpriz olacak size. Çok güzel bir yerde çekeceğim. Sanırım 15 tatilde çekeceğim. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Minişlerinin bazıları kaç TL? Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımda birkaç tane miniş bulunmakta. Şimdi bunların fiyatlarını vereceğim. Arkadaşlar bu benim ilk minişim. Hatta bu minişi Türkiye'ye ilk geldiği zamanlarda almıştım. Ben hatırlamadığım için abime sordum. 7 lira gibi bir şey dedi. Burada gördüğünüz iki miniş arkadaşlar sürpriz paketten çıkmıştı. Bu yüzden onların fiyatları da aynı. Yani 7 lira. Ortada gördüğünüz miniş ise dans ediyor arkadaşlar. Şu anda içinde pil yok ama hatırladığım kadarıyla 20 lira civarında bir şeydi. Şu yanda gördüğünüz ışıklı peri miniş arkadaşlar. Hatta ışığını yakayım. Bu da tekrardan 20 lira gibi bir şeydi. Arkada gördüğünüz bu iki minişi ise arkadaşlar bana abim BİM'den almıştı. Ve fiyatları gerçekten de çok uygundu. Tanesi 3 lira gibi bir şeydi. Hatta 3 liraydı. Ve de arkadaşlar bu sahte falan değil, orijinal. Hatta LPS yazısını da şöyle gösterebilirim. Burada gördüğünüz miniş ise arkadaşlar konuşan miniş. Tam fiyatını hatırlamıyorum ama herhalde 30 lira gibi bir şeydi. Şimdi ise kadraja sığmayan bir minişimi göstermek istiyorum. Bu dev miniş arkadaşlar. İndirimli fiyatı 55 liraydı. Şimdi diğer sorularla devam edelim. Hiç sahte minişin var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. En sevdiğin miniş ve en sevmediğin miniş. Arkadaşlar en sevdiğim miniş burada gördüğünüz kurbağa miniş. Çünkü bu benim ilk minişimdi. En sevmediğim miniş ise arkadaşlar buradaki miniş. Çünkü bu minişe gereksiz olarak para verdiğimi düşünüyorum ve gerçekten de çok geveze. İçinde pili yok. Şu anda ses çıkartamıyor. Şimdi başka bir soru. Yüzünü göstermeyi düşünüyor musun? Arkadaşlar liseye geçtiğimde belki gösterebilirim. Şimdi diğer bir soruya geçelim.
Çekiliş yapmayı düşünüyor musun? Şu anda kanalımız bildiğiniz gibi çok minik. Kanalımız büyüdüğü zaman çekiliş yapmayı elbette düşünüyorum. En sevdiğin yemek ve en sevmediğin yemek? En sevdiğim yemek midye dolma ve karides. En sevmediğim yemek ise arkadaşlar en sevdiğim yemek benim spagetti. Pardon, en sevmediğim yemek spagetti. Şimdi diğer bir soruya geçelim. YouTube'a nasıl başladın? YouTube'da videolarım ister izlensin ister izlenmesin. Böyle bir benim şeyim yoktu aslında. YouTube'a video attığımda kendimi mutlu hissediyordum. Şimdi başka bir soruya geçelim. Hemen. En sevdiğin şarkı? Arkadaşlar benim en sevdiğim şarkı diye bir şey yok aslında. Çünkü ben Selena Gomez'in tüm şarkılarını seviyorum. Hatta en son attığı şarkı da Wolves'tu. Diğer bir soru gelsin. Umarım şu anda kamera netliyordur. Çünkü sarı ile yazmışım. Pek okunmuyor. En sevdiğin renk ve en sevmediğin renk. En sevdiğim renk toz mavi. En sevmediğim renk diye bir şey yok bence. Çünkü ben tüm renkleri çok severim. Şimdi diğer bir soruya geçelim. Issız bir adaya düşsen yanına alacağın 3 şey. Eğer arkadaşlar mümkün olursa ben bir helikopter almayı düşünürüm. Sonra yanıma cep telefonumu alırım. Ve tabii ki de abimi alırdım. <laughs> Çünkü güneşin kütlesini hesaplayarak bizi buradan <laughs> kurtarabilirdi. Sanırım kayıtta bir sorun oluştu. Neyse, devam edelim biz. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Arkadaşlar ben henüz 7. sınıfa gidiyorum. Şimdi diğer bir soruya geçelim. Adın ne? Arkadaşlar benim adım Biray. Diğer bir soru. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben 13 yaşındayım. Diğer bir soru. En sevdiğin abur cubur? En sevdiğim abur cubur benim cips. Diğerine geçelim. Çikolata mı yoksa dondurma mı? Dondurmayı her mevsimde yiyemiyoruz ama ben çikolatayı çok seviyorum ve her mevsimde yendiği için çikolata diyorum.
Hangi şehirde yaşıyorsun? Arkadaşlar ben Sivas'ta yaşıyorum. Diğer soruya geçiyorum. En sevdiğin miniş kanalı? Arkadaşlar ben tüm miniş kanallarını çok seviyorum. Hepsine de buradan sevgiler. Hatta bir video vardı. Bilmem izlemiş misiniz? Şu an aklıma geldi. Ben anca kendimi severim deyip gülüyordu. Neyse tamam ya, fazla uzatmıyordum. Diğer soruya geçeyim. Şimdi son sorumuz. Son sorumuzu da açalım. İlk videon neydi? Arkadaşlar benim ilk videomu telif nedir bilmiyordum tabii o zamanlar. Telif nedeniyle kaldırıldı. Ama şimdi size o videodan birkaç kesit parça izletebilirim. Abim şimdi videoyu buldu. Umarım yine telif yemem. Arkadaşlar biz bu videoyu çekerken o kısımda çok gülmüştük ve yine aklımıza geldi. Yine güldük. Yani video bu kadardı. Umarım yine telif yemem. Neyse arkadaşlar benim videom bu kadardı. Soru soranlara tekrardan teşekkür ederim. LPS Uğur Böceği, LPS Mızmız, Sude Aydın, LPS Kuzenler, Peace ve buradan vlog videoma soru soranlara teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolardan da haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.